Evet, bugün Taliban'da kadınların başını örtme zorunluluğu var. C H P'de de açma zorunluluğu vardı. Taliban gibi kız çocukları okula gönderilmeyecek. Ne çabuk unuttunuz ya, daha beş on sene evvel kız çocukların okula gönderilmesi engelleniyordu. Oy verirken açtığın o çarşaf gibi pusulanın içerisinde kız çocukların eğitimini engelleyen sadece bir parti var, ona da sen oy veriyorsun. Taliban değil, Hizbullah değil. Biz olmasaydık Taliban gibi olurdun, zorla şeriat gelirdi, görürdün gününü. E bize İtalya'dan, İsviçre'den kanun gelirken referandum mu yaptılar? Sen Taliban'da sarıksız, şalvarsız dışarı bile çıkamazdın. Bizim sayemizde burada özgürsün. C H P döneminde de şapkasız çıkılmıyordu. Taliban gibi kılık kıyafete karışabilen tek parti var, ona da sen oy veriyorsun. Sen C H P sayesinde böyle rahat konuşabiliyorsun. Yoksa Taliban falan olsaydı anında idam edilir. Cumhuriyet tarihinde en çok idam ne zaman yapıldı biliyor musun? Devlet resmi başcellatı Ali Bey'in sadece kendisinin beş bin iki yüz on altı tane adamı idam ettiğini söylüyor. Bana ne Afganistan'dan, Taliban'dan, Müslümanların durumu belli, açlık, sefalet. C H P döneminde ülkemizde ortalama dokuz bin kişinin açlıktan öldüğünü biliyor muydun? İnsanlar soğan alamıyor, patates alamıyor diye şikayet eden arkadaş. C H P dönemindeki açlıkta gazeteler kedi yiyebilirsiniz diye tavsiyelerde bulunuyordu. Evet evet, senin oy verdiğin aydınlar. Bize kedi yiyebilirsiniz diyordu. Kısıtlanıyoruz diye hayıflanan sanatçılara gelsin. Bırak konser vermeyi, bin dokuz yüz otuzlarda Türk müziğinin radyoda çalınması bile yasaklandı. Taliban'ın sokakta şeytan işi diye adamın gitarını yaktığı bir video vardı. <laughs> Aynısı bizde yapılmış. Sazlar gericilik diye yakılmış. Tarihimiz boyunca müziğin yasaklandığı başka bir dönem yok. Bir C H P var, ona da sen oy veriyorsun. Taliban deyince bu dünya mirası Buda heykellerinin bombalandığını hatırlıyor musunuz? <laughs> Yok yok, merak etme, C H P heykel bombalamaz. Ama C H P döneminde yapılan tarihi eser katliamı yanında Taliban'ınki çok masum kalır. Osmanlı'dan, tarihimizden kalma binlerce eseri yıkmışlar, yıkamadıklarını Taliban gibi tarif etmişler. Vakıflar Müdürlüğü'nün verilerine göre yirmi yedi senede yerle bir edilen vakıf eserleri sayısı on binin üzerinde. Sadece iki bin sekiz yüz tanesi cami ve mescitlerden oluşuyor. E C H P ile demokrasiye geçtik. Merak etme, onu da C H P döneminde yaşadık. yüz yıllık Cumhuriyet tarihinde demokrasinin olmadığı tek dönem C H P dönemi. yirmi yedi yıl tek parti. Taliban'ın seçimsiz geçirdiği dokuz yılın tam üç katı. Oğlum bizim Yüksek Seçim Kurulu'nun logosunu da mı görmedin? bin dokuz yüz ellide kurulmuş. on sekiz yaşında C H P ile demokratik hakkına kavuştuğunu düşünen genç ilk oyunu kaç yaşında kullandı biliyor musun? kırk beş yaşında. Dua edin ki iki bin kırklara kadar Afganistan'da seçim olmasın. Eğer olursa Taliban C H P'den daha önce demokrasiye geçmiş olacak.